Bodrum'umuzun sosyal, kültürel ve sportif yaşamına büyük katkı sağlayacak önemli bir tesisin açılışı için sizlerle bir aradayız. Gündoğan Muhtarı Sayın Ali İğneci'nin kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Bu güzel tesisi atıl durumdan bu hale getiren Sayın Bodrum Belediye Başkanımız Tamer Mandalinci'ye, meclis üyelerimize, başkan yardımcılarımıza ve emeği geçen tüm hayırseverlere çok teşekkür eder, saygı ve sevgilerimi sunarım.
Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Tamer Mandalinci'yi davet ediyor. Konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Bodrum Belediyesi tarafından fonksiyonu değiştirilip Kuzey'in yeni spor merkezi olarak taçlandırılan Bodrum Belediyesi Serbay Ilıcak Kültür ve Spor Merkezimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Spor salonunun bütün parkeleri baştan aşağı yenilendi, tribünlerimiz baştan aşağı yenilendi. Daha sonra göreve geldiğimizde özellikle iklimlendirme, elektrik, trafo, soyunma odaları, soyunma odaların tefrişatı konusundaki eksikleri de gidererek bugün burada bu güzel tesisin açılışına hep birlikte tanıklık ediyoruz. Güney bölgemizde spor anlamında tesislerimiz var. Ancak kuzeyde spor yapmak isteyen vatandaşlarımıza hizmet edecek bir tesisimiz bugüne kadar maalesef yoktu. İşte Serbay Ilıcak Kültür ve Spor Salonu bu eksikliğin giderilmesinde çok önemli bir rol oynadı. Yoga merkezi, pilates merkezi, masa tenisi merkezi, revir, ilk yardım odaları, hakem odaları, soyunma odaları, kantin, mutfak ve dışarıda görmüş olduğunuz iki bin metrekarelik açık alan gibi her türlü kültürel, sosyal ve sportif etkinliklere ev sahipliği yapacak güzel bir kompleksi kazandırmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Hem bölgemize, hem mahallemize, hem Bodrum'umuza, hem de Muğla'mıza hayırlı uğurlu olsun diliyorum. İyi ki varsınız. Sizler sayesinde böyle güzel hizmetleri yapmaya gayret edeceğiz, devam edeceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Saygılarımı sunarım. Sağ olun.
Bodrum'un sporuna, kültürüne, beraberinde sosyal hayatına, bunların sonucu olarak da dayanışmasına, birlik ve beraberliğine katkı veren tüm Bodrum Belediyesi çalışanlarını, başta Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Tamer Mandalinci'ye ve tüm emek veren arkadaşlarıma özellikle teşekkür ediyorum.
Mahallemizde, muhtarlarımızla, emeği geçen herkesle beraber Gündoğan Serbay Ilıcak Kültür ve Spor Tesisimizi açmanın gururunu yaşıyoruz. Bölgemize, mahallemize, Bodrum'umuza, Muğla'mıza hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah utandırmasın. Hadi bakalım. Burası daha önceden kültür merkeziydi. Orta tarafları. Böyle talep edilen ürünler var. Çok sağ olun. Pilates yapmak isteyen vatandaşlarımız da pilates yapabiliyor. O yüzden sadece yogaya tahsis değil, yoga pilates merkezi olarak.
Tamamdır. Bir dakika. Bir tane daha alıyorum.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Osman.
Ben bakayım.